Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün en çok sevdiğim serilerden bir tanesi ve sizleri sevindirme serisi. Evet, bunun da artık sizleri sevindirme serisi arkadaşlar. İsmini değiştiriyorum. Yani tahmin ettiğiniz gibi takipçimin hesabını fulluyorum ama bu sefer Berat'a çok güzel bir sürprizim var. Birazcık Berat'ı üzeceğim. Berat şu anda hesabını bana verdi arkadaşlar. Hesabı yaklaşık bir 9. 10. sezondan beri oynuyormuş ve hiçbir şekilde Royal Pass almamış arkadaşlar. Bu sandık, bunların hepsini de normal ücretsiz sandıklardan düşürmüş kardeşimiz. Ona rağmen 150 tane kasmış arkadaşlar. Normal silah desenlerinde de çok fazla bir deseni yok. Normal işte bedava desenler falan filan var. Neyse, bu kısmı geçtik. Şimdi kardeşimize biz bir tane Royal Pass ısmarlayacağız arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Yani güzel kıyafetleri olmasına rağmen gördüğünüz gibi hiç Royal Pass'i olmamış. Biz bu sezon görevleri yaptım dedi abi. Kendisi uzun zamandır bana yazıyor. Instagram üzerinden yazıyor. Siz de Instagram'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Sandıklarını biriktirmiş. Şöyle sandıklarını da göstereyim. Toplamda 160-170 taneye yakın sandığı var. Abi dedi, hiç hayatımda Royal Pass'im olmadı dedi. Bana Royal Pass açar mısın dedi. Kardeşimiz de daha 13 yaşlarında falan. Bu sefer ben onu kandıracağım. Şimdi Discord'da kendisi beni bekliyor. Bu sefer Discord'dan ekran paylaşacağım ve o da çıkan sandıkları görecek ama öncesinde küçük bir ona şaka yapacağım arkadaşlar. Hesabını çaldığını söyleyeceğim. Tepkisini merak ediyorum. Eğer böyle sövmezse etmezse böyle güzel bir kutu açılımı olacağını düşünüyorum. Bence küfür etmez. Hadi gidelim Berat'ın yanına. Evet arkadaşlar, şu anda Discord'da Berat'ın yanına gidiyorum. Hesabını çaldığını söyleyeceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şöyle sesimi de bir açayım. Berat'cığım hoş geldin güzel kardeşim.
Hoş buldum abi.
Nasılsın kardeşim? Bu arada kaç yaşındaydın?
İyiyim abi. Sen nasılsın? 13 yaşındayım abi.
Tamam, çok güzel. Şimdi Berat'cığım, bu hesabı bana verdiğin için teşekkür ederim. Hesabın şifrelerini falan değiştirdim.
Ne demek abi?
İsmini de değiştirdim. Bu hesabı güzel bir fiyata satacağız Berat'cığım çünkü.
Niye abi? Niye abi? Abi ben satmak istemiyorum o hesabı.
Ama bu hesap benim oldu artık. Bana verdin çünkü bu hesabı.
Abi yapma ya.
Sen nasıl bir insana güvenip hesabını verebilirsin ki? Yani nasıl güvendin bana?
Abi YouTube'da o kadar takipçi var. Ben sana güvendim ya.
Oğlum işte ben bu hesapları topluyoruz, satıyoruz. Onlarla da takipçi satın alıyoruz. Senin gibi kaç tanesini dolandırdık biz, sen biliyor musun?
Ya abi ne olur yapma. Abi yapma ya. Abi.
Berat'cığım kaç aydır bu hesapla oynuyorsun?
Abi bayağıdır oynamıyorum ama ne olur ya.
Berat'cığım Allah'a emanet kardeşim. Seni de Discord'dan banlıyorum.
<laughs> Abi. Abi ne olur yapma. Ne olur abi abi ne olur ne olur abi. <laughs> Abi ne olur. Ne olur yapma abi.
<laughs> Ya oğlum dayanamıyorum. <laughs> Berat'cığım <laughs> ben seni birazcık trolledim kanka, kusura bakma, hesabını tabii ki çalmıyorum.
Abi gerçekten abi.
Şu anda hesabına UC satın aldım. UC hesabını yükleyeceğim. Royal Pass'ini açacağım. Direkt yüzlenecek büyük ihtimalle. Sen görevlerini yaptığını söylemiştin. Ve sana da kıyak geçiyor. Normalde videoya izleyici almıyordum ama seni bu sefer ekranı paylaşacağım ve sandıkları da beraber açacağız.
Çok teşekkür ederim abi.
Ya senin canını yerim Berat'cığım ben. Çok güzel kardeşim. Güzel olduğunu da belli ettin. Küfür etmedin, sövmedin. Teşekkür ederim sana da.
Ben teşekkür ederim abi sana.
Arkadaşlar yorumlarda bir Berat'a kalp bırakırsınız. Böyle düzgün insanları gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada siz de UC'lerinizi Kodoshop üzerinden çok ucuz fiyatlara alabilirsiniz. 660 UC yani Royal Pass 70 TL. Ben şu anda buradan aldım Royal Pass'in, mail kutuma geldi arkadaşlar. Buradan Midas bu sitesinden şu anda Berat'ın ID'sini yazdım. Gördüğünüz gibi MVP Berat. Oyundan da kontrol edelim MVP Berat. Buraya aldığımız kodu yazıp OK'ye basıp şuradan doğum tarihinize girdiğiniz zaman bunu sallayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şunları da OK dediğiniz zaman arkadaşlar UC'nin ne kadar kolay alındığını hemen görüyorsunuz. Ana sayfamıza dönelim. Direkt hesabımıza 660 UC yüklendi. Bunun detaylı açıklaması da birazdan sizlere göstereceğim zaten. Kodoshop üzerinden ben UC'lerimi satın alıyorum. Kodoshop dünyanın 30 ülkesinde var olan ve bir sürü oyunda oyun parası satan, UC satan firmamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şimdi bu sitenin en büyük avantajlarından sizlere bahsedeceğim. 1. Üye olmanıza gerek yok. 2. Kredi kartı, banka kartı, ön ödemeli kartlarla burada satın alabiliyorsunuz. Buradan gelip bunlarla rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Üye olmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde onay istemiyor. Sadece tıkla satın al seçenekleriyle satın alabiliyorsunuz. Evet, aşağıdan redeem kısmına bastıktan sonra PUBG Mobile'in burada 660 UC kısmına geliyorum. 75 gibi çok uygun bir fiyatı var. Uygun fiyatlarla rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Buraya sadece mail adresinizi yazmanız lazım. Evet, ben şu anda buraya mail adresimi yazdım. 65 TL satın al diyorum arkadaşlar. Ödeme sayfası çıkıyor. Burada ödeme sayfasına bildiğiniz gibi kart numaralarını girmeniz lazım. Ben kart bilgilerimi buraya girişimi yapayım. Evet, kart bilgilerimi giriş yaptıktan sonra buradan direkt Pay Now seçeneği var. Yani satın al seçeneği var. Pay Now'a bastığınız zaman onaylama yerine yollayacak. Telefonunuza bir tane mesaj geliyor. Bu mesaj üzerinden size verilen şifreye girmeniz lazım. Hemen ben şifrenin girişini yapayım. Şöyle şifrenin girişini yaptım ve gönder seçeneğine bastım. Direkt alışverişim tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şimdi alışverişimi hemen buradan tamamlıyorum. Evet, şu anda burada close seçeneğine bastığım zaman gördüğünüz gibi bize bir tane burada kod verdi arkadaşlar. Bu kodu nasıl hesabınıza yükleyeceksiniz diye merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yukarıdan Midas Buy sitesini görüyoruz. Bildiğiniz gibi redeem kodlarını sadece PUBG Mobile'in resmi olan Midas Buy sitesinden yüklemeniz lazım. Ben üst tarafa ID'mi yazıyorum. Buradan tamam dediğiniz zaman oyun ID'niz direkt çıkıyor. Buradan hemen gelip kodumuzu kopyalıyoruz. Hemen buradan tekrardan hediyelere kullan kısmında tamam seçeneğine basıyorum. Bu arada kendi hesabımı öncelikle gösteriyorum. Hesabımda sadece 100 UC var. Şimdi hemen hesabıma buradan tamama bastığım zaman lütfen doğum gününüzü onaylayın diyor. Hemen buradan doğum günü bilgilerimizi de girelim. Evet, doğum günü bilgilerimizi girdikten sonra burada bunları onaylamamız gerekiyor. Hemen OK seçeneğine bastığım zaman yüklensin mi diyor. Evet, şu anda yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda başarıyla gerçekleştirdi. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Şuradan profilimize dönelim. Gördüğünüz gibi 660 UC'miz hesabımıza yüklendi. 770 UC oldu. Bu arada açıklamalar kısmına bana özel kodu var arkadaşlar. Kodoshop/Vezirbey diye bir tane kod var. Oradan satın alabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle de en büyük sorulardan bir tanesi olan UC'leri nasıl kolay yolla satın alabileceğinizi sizlere göstermiş oldum. Berat'cığım şu anda hesabına 660 UC yükledim. Çok büyük bir hayalin olduğunu söylemiştin. Hayalin gerçekten bu muydu senin?
Evet abi, gerçekten bu hiç alamıyordum. Böyle fırsatım olmuyordu. Ailem izin vermiyordu bana.
Arkadaşlar benim de elimden geldiğince siz destek verdiğiniz sürece bu seri devam edecek. Her hafta bir arkadaşımızı sevindireceğiz. Şimdi hemen kardeşim gelelim RP'ni açalım. Şöyle RP'ye basalım.
Çok teşekkür ederim abi.
Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Ya senin canını yerim Berat'cığım. Senin gibi güzel kardeşlerim yeter ki olsunlar. Şöyle 600 UC'yi de çaktık. Direkt Royal Pass'imizi yaptık arkadaşlar. Şimdi elite yükselttik. Şuradan şunu seçelim, hemen alalım. Bakalım kaç seviyeye kadar yükselecek. Oy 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 Berat bak bunların hepsi senin oğlum artık.
Oo,
Hepsi senin bunları. Bak güle güle kullan kankam.
abi çok teşekkür ederim ya.
Ya seni teşekkür eden canını yerim. Arkadaşlar bu arada artık videoları böyle eki sese alıp mı arkadaşlarla çeksem yoksa tek başıma mı çeksem yorumlara yazarsınız. Bu arada çok güzel bir RP çekilişimiz var. Onu da Instagram'dan katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi görevleri de yapacağım. Oy 94 olduk.
Oo,
Oha lan yüzledik neredeyse RP'ni. Şunları da alalım.
abi çok teşekkür ederim ya.
Ya senin canını yerim. Bak bak oğlum bak hesabın şu anda var ya mükemmel bir hesap oldu. Şuradan da hemen puan kartımızı da kullanalım kardeşim. 96 oldu. Çok az görevin kaldı.
Oo,
4 level'ın kaldı. Onları da buradan görevleri yaparak zaten tamamlarsın.
yaparım abi onları.
Evet bak burada bir iki tane görevim var zaten. Bunları da tamamlarsın. Burada da iki tane görevim var. Bunları tamamladığın gibi direkt yüzlemiş olup onları da alacaksın. Geriye gelen de gördüğünüz gibi 630 UC'm var. Bir sonraki Royal Pass'te de bedava Royal Pass'im var. Şimdi arkadaşlar burada çok lagaluga ettik. Biz hemen devam edelim. Şimdi Premium'da 41 tane sandığımız varmış. Öyle hemen ilkini açalım. Yallah bismillah. Yallah bismillah. Evet kafasını aldık. Şimdi şunu kapatalım.
Olsun, bir şey olmaz abi. Daha çok kasımız var.
Buraya fullleyeceğiz kankam bak. Buraya fullleyeceğiz. Buradan şöyle bir ilk garantimizi alalım. Yallah bismillah. Hadi koçum güzel bir garanti ver bize. Dandik geçtik. Dandik geçtik. Dandik geçtik. Oy güzel. Aa, garanti ödülmüş abi ya.
O da iyi olsun abi.
Sevindim bak. Ben sonuncuda çıkacak sanmıştım. Tamam buraya hemen pas geçelim. Tamam buraya da yükselmiş bak. Belki bu sefer bile yüzleyebiliriz. Şimdi buradan malzeme sandığımız var. Bir malzemeyi boşaltalım Berat'cığım bak. Malzemeye şak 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 vuracaksın. Hiç acımayacağım malzemeye. Şöyle bir geç diyelim. Ne verecek bakalım. Aa geç diyemedik. Yani hiçbir şey alamadık. Bir onu daha vurdum. Şöyle şuna da geç diyelim. Bu sefer bir şey çıkacağına güveniyorum. Umarım çıkacaktır. Ben buna demin geç dedim. Ha, oldu tamam. Bir tane daha vuruyoruz. Olmadı be. Aa, bak sıkıntılar baş gösterdi. Ama burada bir tane garanti ödülümüz var. Aa abi bot da vermezsin garanti ödülden ya. Berat kötü gidiyoruz ama merak etme. Royal Pass'ini fullledik kardeşim.
Olsun abi.
Yani hiçbir şey almasak bile Royal Pass'in cebinde bir sürü desenlerin de oldu. Şöyle birazcık tekli gidelim. Bir tane daha tekli atalım. Şöyle. En azından bir 3 tane daha teklimizi atalım. Buradan gelen sandıklarla da çünkü. Ah be! Şu kalıcı olsa mükemmel olurdu lan.
Of, sınırsız sandım abi ya.
Vallahi ben de sınırsız sandım ha. Vurduk abi bir onlu daha. Ulan gene bir şey alamadık. Şimdi son onlumuz kaldı. Şöyle ben onluyu daha vuruyorum.
Ulan hiçbir şey mi vermez ya? Hiçbir şey mi vermez lan?
Tüh.
Hiç şansımız yokmuş bugün lan. Yine bak pantolon verdi. Bugün biz pantolondan gidiyoruz Berat'cığım. Bugün pantolondan gidiyoruz. Birazcık da bu arada klasik de yenilendi arkadaşlar. Klasikten de direkt şöyle bir onlumuzu açalım. Hiçbir şey vermiyor. Ben bunu geç demeyeceğim Berat. Geç deyince hiçbir şey vermiyor.
Bence de abi. Çok şanssızlaştık.
Vallahi geç deyince hiçbir şey vermiyor. Şöyle izleyelim. Teker teker. Aha. Oy güzel. UMP desenini aldık.
Oo.
Çok güzel bornozu da aldık.
Oo.
Güzel bak geç demedik. Direkt iki tane desenimizi aldık. Bir UMP'm bir de bornozum var artık. Şurayı da bir kapatalım. Bir onlu kaldı burada. Birazcık tekli devam edeceğim. Çünkü tekli de benim şansım biraz daha fazla gibi hissediyorum. Bir tane daha geçelim. Şöyle. Gene vermedi. Şöyle birazcık tekli gideceğim. Aha gene vermedi. Şuradan devam edelim. Alacağız abi. Bugün çok güzel bir şey alacağımıza inanıyorum. Çünkü ne zaman böyle kötü bir başlangıç yapsak çok güzel şeyler veriyor bize. Şöyle bir kere daha geçtiğim. Yine olmadı. Bir tane daha vuralım. Aga bugün gerçekten Berat hiçbir şansımız yok bizim ha. Vallahi şansımız yok Berat.
Evet abi. Benim şansım böyle abi ya.
Ya aga be vallahi bugün şanssız günündesin Berat. Ama tabii ki de Royal Pass'ini fullledik neredeyse. 100 oldun. Şimdi birazdan 100 kıyafetini de alacağız. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi bu video aslında bir... Oy 100 yaptık Berat. Berat 100 dedik kardeşim. Şöyle şunları da alalım.
Abi çok güzel.
Oy. Hayırlı olsun kankam. Bak bunları hemen bir giyelim. Bak.
Teşekkür ederim abi.
Hemen şunları giyelim. Şöyle bir ana sayfaya bir dönelim. Allah yeni oyunda da iyice karıştı. Şöyle bir setini giyelim kankam. Berat'cığım hesabı şu anda bile çok güzel bir hale geldi.
Abi çok güzel oldu ya.
Daha kasklarını ve şeyler yapmadık ve açacağımız daha sandıklar var. 660 UC'nde var. Bu arada bir ufak bir şans denemek istiyorum. 60 UC'n zaten fazla bir sonraki sezona. Şöyle şuradan bir tane tekli açmayı düşünüyorum. Burası kalktı mı, açamıyor muyuz artık buradan? Aga be kalktı mı burası? Burası kalkmış lan.
Öf ya.
Burada bir vurum. Aa günün ilkini vuralım lan. Belki bir şey alırız, dur.
Hadi vuralım abi.
Şöyle bir 10 UC'ye günün ilkini vuralım. Belki bir şey alırız. Çok fazla bir şey beklemiyorum ama tabii ki de gümüş parçacık Berat'cığım. Ufak bir sıkıntımız oldu. Ama sıkıntılar bizi yıldırır mı Berat'cığım? Yıldırmaz. Şuradan sandıklarımızı biriktirelim. Oo güzel. Buradan da aldık.
Oo.
Şunları da alalım. Berat vallahi hayvan gibi görev yapmışım Berat. Her yerden bir şeyler geliyor Berat.
Evet abi çok uğraştım.
Ya arkadaşlar bu arada sürekli diyorsunuz biriktiremiyorum, biriktiremiyorum diye. Adam yeni başlamış ve birçok yaklaşık kendi 100 tane sandık açmış. Yani o sandıkları da açmasa eski zamanlardan şu anda daha çok sandığı olacaktı Berat'ın. Belki daha güzel şeyler düşürebilecektik. Klasikten devam edelim biz. Şimdi klasikten ben bir onu daha vurup bir garanti ödülümü almak istiyorum Berat'cığım. Garantimizi alalım. Kendimizi de garantiye çekelim.
Hadi hadi.
Oy!
İlkinden vurduk oğlum. İlkinden vurduk. Garantimizi aldık. Oy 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 oy. Ben dedim bak abi bugün duracak duracak verecek dedim. Hem garanti ödülden arabamızı aldık hem de efsanemi pisicik setini aldık arkadaşlar. Oh çok güzel oldu abi. Tek onluda ikiliyi vurduk. Şu anda ben okeyim. Valla bundan sonra bir şey çıkmasa bile ben okeyim.
Abi sendeki şans bende yok ya.
Ya kanka bende de şans yok ama yemin ederim sizi sevindirdiğim için mi oluyor bu bilmiyorum. Şimdi buradan birazcık daha tekli devam edelim. Şöyle şuna basacağım. Şöyle bir 4 tane daha vuracağım. Ulan oy Berat.
Oo abi Allah tuttuğunu altın etsin abi.
Oğlum kar 98 deseni düşürdük. Bak çok kötü gidiyordu her şey ama yemin ederim şu anda şansımızın döndüğüne inanıyorum. Abi yani şu anda hiçbir şey çıkmasa bile artık okeyiz yani. Çünkü baya güzel şeyler düşürdük. Şimdi şuradan premium'a gelelim. Şunu bir tane açalım. Bu geçi bir kaldıralım. Şöyle tekrar bir tane daha açalım. Bakalım ne verecek. Ah ya şu pantolonlarda da şöyle efekt vermesin ya. Böyle efekt vermesin abi.
Evet abi güzel bir şey çıkıyor sanıyorum ya.
Şimdi Berat'cığım bak son garanti ödülümüz. Buradan bir tane daha onluyu vuruyorum. Bir garantimizi daha alıyoruz buradan. Ondan sonra uzuyoruz. Bir keleş deseni güzel gider sana. Ama önümüzdeki sezon zaten sana keleş deseni verecek Royal Pass.
Evet abi AKM'yi çok istiyorum.
O yüzden keleş çıksa da çıkmasa sevinmemize gerek yok. Buradan ne isteyebiliriz? Tava güzel. Bir de kıyafeti düşürsek güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle bir yallah bismillah sonuncuyu da bastık. Oh be, uçak aldık.
Oo.
Çok güzeldi. Bu uçağa ben de bayılıyorum bu arada. Güzel. Garantide ama uçak çıktı. En azından çöp bir şey çıkabilirdi. Yani keleşin çıkmasını istemiyorum aslında ben. Bir sonraki sezonun keleş deseni daha güzel çünkü Royal Pass deseni. Şimdi kankam burada kaldı 10 tane, burada kaldı 20 tane. Buradan bir onlu daha vuruyorum ben premium'dan. Bir tane daha bir şey istiyorum. Çok aç gözlü bir insan değilim. 30 tane sandığımız var. Bir tane bir şey ver bize. Güzel. Doktor setini aldık. Boşaltmadı en azından. Şimdi buradaki son onlumu vuruyorum.
Set settir abi.
Evet, set settir kardeşim. Mantık çok güzel. Hadi. Tava deseni verdi. Hadi. Ha, bu dandik ama tava desenimiz gerçekten güzel.
Ha, o ne ya?
Neko Sakura tavası gelmiş.
Evet.
Bu yan tarafta boş. Şimdi burası bitti. Geldik sonluya Berat'cığım. Tekli mi vuralım, onlu mu vuralım?
Onlu vuralım abi.
Onlu mu vuralım? Yallah. Bismillah dedik ve onlumuzu vurduk arkadaşlar. Şöyle onlumuzu vurduk. Bakalım ne verecek bize. Hiçbir şey vermedi.
Ya.
Hiçbir şey alamadık ama Berat şu anda hesabın inanılmaz güzel bir durumda. Farkında mısın? Hesabına şu anda hesabında desenler mi dersin, kıyafetler mi dersin, silah desenleri mi, araba desenleri mi dersin?
Evet abi çok teşekkür ederim.
Şöyle benim en çok merak ettiklerim bir tanesi araba desenini de hemen giyelim kankacığım. Şöyle arka tarafta arabamızı park edelim kalsın.
Çok güzel.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.